Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İyilik yaparak kendisini Allah'a teslim eden ve İbrahim'in dinine dosdoğru olarak tabi olan kimseden kimin dini daha güzel olabilir? Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin cana yakındır. İnsanlarla dostluk kurmayan ve kendisiyle dostluk kurulamayan kimsede hayır yoktur. Allah'ın gazabından, kullarının şerrinden, şeytanların vesveselerinden ve onların bana uğramalarından Allah'ın tam kelimelerine sığınırım.